Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere parmak izi okuma cihazları nasıl çalışır, parmak izi okuma cihazı kurulumunda nelere dikkat edilmelidir, bunlardan bahsedeceğiz. İşletmelerde personellerin giriş çıkış takibi için en çok kullanılan ürünlerden biri parmak izi okuma cihazlarıdır. Hem ekonomik olması hem de parmak izinin kopyalamaması sayesinde birçok işletme personel takip sistemlerinde parmak izi okuyucu kullanır. Bu videomuzda size parmak izi okuyucu sistemleri kurulumu yapılırken nelere dikkat edilmeli, bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünümüzün üzerinde parmak izi okuma kristali ve altında proximity kart okuma özelliği var. Ürünümüzün üzerinde, daha doğrusu parmak izi okuma cihazlarının üzerinde bir ekran bulunuyor. Genellikle 2.8 inç TFT renkli ekran oluyor. Aynı zamanda burada gördüğünüz tuşlar sayesinde bu cihazın şifreli kapı açma özelliği de var. Şifreli giriş özelliği de var. Cihazın bütün ayarları bu menü üzerinden yapılıyor. Parmak izi okuyucu kurulumu yaptırmadan önce dikkat etmeniz gereken noktalar şunlar. Öncelikle parmak izi okuma hızı. Eğer işletmenizde personel sayısı fazla ise tek bir cihazda personel işe girişlerinde ve çıkışlarında yığılma olacak. Ya hızlı bir cihaz kullanmalısınız ya da birden fazla cihaz kullanmalısınız. Öncelikle buna dikkat edilmesi gerekiyor. Cihaz kurulumu aşamasında eğer kapı açtırılacak ise kullanılacak cihazın röle çıkışı olması gerekiyor. Kapı açtırılmayacak ise röle çıkışına ihtiyacınız yok. Dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta, parmak izi okuma cihazının 10 parmak tanıma özelliği olması gerekiyor. Yani personelimiz tanıtılırken sadece tek bir parmak yerine bizim 10 parmağını da tanıtabilme özelliğimiz olması gerekiyor ki parmağın birini okumazsa diğerini okuyabilsin. Aynı zamanda kart okuma özelliği var yeni nesil parmak izi okuma cihazlarında ama biz kartı çok tavsiye etmiyoruz. Sebebi de şu: kart güvenlik açığı oluşturuyor. Personel arkadaşına veriyor, girerken ve çıkarken ona okutturulabiliyor. Yüksek adetli işletmelerde bu takip edilemeyebiliyor. Buna dikkat edelim. Kart okuma özelliğinin en büyük avantajı bir işletmede genellikle temizlik, çay işlerine bakan erkek ya da kadın personelde parmak izleri çok fazla deforme oluyor. Bundan dolayı bu kişinin parmak izini tanıtamayacağımız için biz mevcut personeli parmak iziyle tanıtıp parmak izinde sıkıntı olan personelleri de kartla tanıtabiliyoruz. Günümüzde en çok tercih edilen yüz tanıma cihazlarını detaylı anlatımını kanalımızda bulabilirsiniz. Bunu da dipnot olarak belirtelim. Arkadaşlar, cihaz kurulumu basit. Burada mantık şu. Bu cihazı siz personelin giriş çıkış yaptığı noktaya takıyorsunuz. Bunu taktıktan sonra cihazın içerisinden çıkan adaptörü cihazın yanına çektiğiniz bir elektrik fişine bağlıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Kesinlikle bu cihazın içerisinden çıkan adaptöre ek yapıp uzatmayın kablosunu. Çünkü genellikle bu cihazlar DC 5 volt 1 amperle çalışıyor. Kabloda ek olduğu zaman cihaz düzgün çalışmıyor. Cihazımızı takılacağı noktaya taktık. Yanına bir elektrik kablosu ve bir internet kablosu çekiyoruz. Modeme bağlı, network'e bağlı bir internet kablosu ile cihazın burada yanda gördüğünüz adaptör girişi ve Ethernet girişine takıyoruz. Cihazın menüsüne girip önce personellerin parmak izleri tanıtılıyor. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, cihazın içerisinde kullanıcı ID'si var. Yani 1 numara, 2 numara, 3 numara. Biz personelleri hangi ID'ye, hangi numaraya tanıtıyorsak bir kağıda not almamız gerekiyor ve bu kağıdı kaybetmememiz gerekiyor. Personellerimizin parmak izlerini cihazın içerisine tanıttıktan sonra yapmamız gereken işlem cihazın menüsüne girip network ayarlarını yapmak. Network ayarlarını sizin mevcut ağınızdaki IP yapılandırmasına göre yaptıktan sonra cihazla işimiz bitiyor. Bu sefer bilgisayar tarafına geçiyoruz. Bilgisayara cihazın çalışabileceği personel takip programı kuruluyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: iki farklı tip personel takip programı var. Birincisi maaş hesaplaması yapabilen, mesai hesaplaması yapabilen, bordro çıktısı verebilen programlar. İkincisi de maaş hesaplaması yapamayan, sadece personel şu saatte girmiş, şu saatte çıkmış, içeride şu kadar kalmış şeklinde.
Programların birbirine göre avantajları ve dezavantajları var. Bizim burada ihtiyacınıza göre bir program seçmeniz gerekiyor. Ben maaş hesaplaması yaptıracağım diyorsanız mutlaka maaş hesaplaması yapabilen bir program. Ama ben maaş hesaplamasına gerek yok. Benim personel sayım çok fazla değil. Ben sadece personelim kaçta girsin, kaçta çıksın bunu göreyim diyorsanız sizin standart giriş çıkış takibi yapabilen bir Access yazılım almanız yeterli. Tabi burada ikisinin arasında, iki programın arasında bir fiyat farkı var. Ondan dolayı maliyeti düşürmek istiyorsak, maaş hesaplamasına ihtiyacımız yoksa standart bir program, maaş hesaplamasına ihtiyacımız varsa bizim profesyonel bir PDKS yazılımı almamız gerekiyor. Bir diğer dikkat edilmesi gereken nokta da cihazlarda kapı açtırılacak mı, açtırılmayacak mı? Kapı açtırması yapılacak ise mutlaka cihaz üzerinde röle çıkışı olması gerekiyor. Satılan her üründe röle çıkışı yok. Buna dikkat edeceğiz. Videomuza önemli bir uyarıyla devam edelim. Arkadaşlar, kullanacağımız programın mutlaka teknik desteğinin olması gerekiyor. İnternette gördüğünüz ücretsiz yazılımlı ürünlerde ileriki dönemde yaşayacağınız programsal sorunlarda teknik destek alamayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ya da günümüzde bazı art niyetli firmalar şunu yapıyor. Cihazla birlikte ücretsiz yazılımı veriyor, kurulumunu yapıyor ama bir ay sonra diyor ki teknik destek için yıllık bir bedel ödeyeceksiniz. Yaşadığınız sorunda bu bedel ödenmeden biz size yardım etmeyiz. Bundan dolayı program seçerken ücretsiz bir yazılım yerine lisanslı bir yazılım seçmeniz ve teknik desteğini firma veriyor mu vermiyor mu buna dikkat etmeniz gerekiyor. Personel takip programı bu sistemlerde çok önemli. Personel takip programı alırken mutlaka teknik desteği olan lisanslı bir yazılım tercih etmelisiniz. Ücretsiz yazılımlardan uzak durun. Parmak izi okuyucularla ilgili videomuzu çok uzatmadan dikkat edilmesi gereken özellikler bunlar arkadaşlar. Bizim online satış sitemizden parmak izi okuyucu cihazlarına ulaşabilir. Bizlerden ihtiyacınız olan personel takip sistemini temin edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlere parmak izi okuma cihazları kurulumu yaptırırken nelere dikkat edilmelidir? Program özellikleri neler olmalıdır? Bunlardan bahsettik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.